Merhaba çocuklar ve daima çocuk kalmayı başarabilenler. Bugün sizlere Kediler ve Fareler masalını anlatacağım. Bir varmış, bir yokmuş. İki katlı villanın iyi kalpli ama uykucu bir kedisi varmış. Villanın sahibi olan adam ve karısı sabah erkenden bürolarına gidince bütün gün yan gelip yatarmış. Bir gün buraya anne fare ile dört yavrusu gelmiş. Salonun köşesine yuvalarını hazırlayıp mutfaktan yiyecekler aşırmaya başlamışlar. Günler gelip geçtikçe fareler burasını çok sevmişler ama kediye bir türlü ısınamamışlar. Kendilerine nazik davranan, yiyeceklerin yerini gösteren kediyi sonunda kovmuşlar. Villa sahibi bakmış kedisi gitmiş, yerine Canavar adında bir kedi satın almış. Canavar bırak farelerin mutfağa gitmesini, burunlarını yuvadan çıkmasına izin vermemişler. Yavrularıyla birlikte aç kalan anne fare bir fırsatını bulup villadan kaçmış ve iyi kalpli ama uykucu kediyi ormandaki bir kulübede bulmuş. Ona durumu anlatmış, af dilemiş ama kedi kesinlikle geri dönmemiş. Daha sonra yavrularını yanına alan anne fare gözyaşları içinde villadan ayrılmış, iyi kalpli ama uykucu kediyi ne kadar sevdiğini hep yavrularına anlatmış. Başka bir masalda görüşmek üzere. Hoşça kalın.